Goriller, primat ailesinin sadece en büyük değil, aynı zamanda en güçlü üyeleri olarak da tahtı ellerinde tutarlar. Ortalama bir yetişkin erkek goril, yüz otuz beş ila iki yüz kilogram ağırlık skalasında yer alabilirken, ayakta durduğunda boyu kolayca bir yetmiş metrenin üzerine çıkabilir. Ancak bu etkileyici fiziksel ölçümler, onların gerçek gücünün yalnızca bir göstergesidir. Asıl hayranlık uyandıran onların ham kas gücüdür. Yapılan bilimsel araştırmalar ve uzun süreli gözlemler, bir gorilin ortalama bir insandan en az beş ila dokuz kat daha güçlü olduğunu net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu muazzam güç farkı sadece daha fazla kas kütlesine sahip olmalarından kaynaklanmaz. Aynı zamanda kas liflerinin benzersiz yoğunluğu ve sağlam kemik yapılarının da bu dengeyi goriller lehine çevirmesinde büyük rol oynar. Gorillerin kasları insan kaslarına kıyasla çok daha yoğundur ve bu yapısal özellik onlara inanılmaz bir patlayıcı güç ve dayanıklılık kazandırır. Bir goril herhangi bir ısınma hareketine ihtiyaç duymadan kendi ağırlığının en az iki katını, yani yaklaşık dört yüz kilogramı zahmetsizce kaldırabilir. Bu, deadlift veya squat gibi güç antrenmanlarında bir insan için hayal bile edilemeyecek tonlarca ağırlığı kaldırma kapasitesine sahip oldukları yönündeki tahminleri desteklemektedir. Bu seviyedeki bir yetenek, en iyi ve en güçlü insan sporcuların bile çok ötesinde bir fiziksel başarıdır ve onların doğanın gerçek güç abideleri olduğunu kanıtlar. Bu devasa ve ezici güç, gorillerin avuç içlerine aldıkları bir nesneyi ezme yetenekleriyle daha da belirginleşir. Örneğin bir timsahın kafasını avuçlarının arasına alabilselerdi, onu kolayca tuzla buz edebilecek potansiyele sahip oldukları dile getirilir. Bu ifade sadece bir abartıdan ibaret değildir. Aksine gorillerin çene ve el kaslarının olağanüstü sıkma gücünü ve kavramasını gösteren çarpıcı bir benzetmedir. Hayvanat bahçelerinden kaçış hikayelerinde bile bazı gorillerin demir parmaklıkları bükerek kendilerine yol açabildikleri anlatılır. Bu tür olaylar, onların sadece iri ve cüsseli olmakla kalmayıp, aynı zamanda fiziksel engelleri aşma konusunda da ne kadar ustaca ve güçlü olduklarını kanıtlar niteliktedir. Bir gorilin attığı tek bir yumruk veya pençe darbesi, herhangi bir insan için şüphesiz ölümcül sonuçlar doğurabilir. Kısaca, bir insanla bir goril arasındaki fiziksel güç dengesi tartışmasız bir şekilde gorillerin lehinedir ve herhangi bir doğrudan çatışma insan için kaçınılmaz bir felaketle sonuçlanacaktır. Ancak tüm bu muazzam ve ürkütücü güce rağmen goriller şaşırtıcı derecede barışçıl ve nazik hayvanlardır. Hollywood filmlerinde veya popüler kültürde sıkça tasvir edilen saldırgan ve yıkıcı King Kong imgesinin aksine, gorillerin doğasında şiddet ve saldırganlık bulunmaz. Genellikle utangaç, pasif ve çatışmadan her zaman kaçınan canlılardır. Kendi doğal ortamlarında veya hayvanat bahçelerinde insanlara karşı genellikle kayıtsız veya hafifçe meraklı bir tutum sergilerler.
Doğrudan bir tehdit algılamadıkları sürece nadiren saldırganlık gösterirler. Bir gorilin saldırgan davranışlar sergilemesi neredeyse her zaman kendilerini, yavrularını veya ailelerini doğrudan tehdit altında hissettikleri durumlarla sınırlıdır. Bu durumlarda bile ilk tepkileri genellikle doğrudan fiziksel çatışmaya girmek yerine caydırıcı gözdağı verme yönündedir. Tehdit altında hissettiklerinde bile ilk tepkileri genellikle doğrudan fiziksel çatışma yerine rakiplerini korkutmak ve uzaklaştırmak amacıyla gözdağı vermek yönündedir. Yüksek sesler çıkarmak, ağaç dallarını sallamak, yere vurmak ve en bilineni olan göğüslerine ritmik ve güçlü bir şekilde vurmak gibi davranışlarla rakiplerini caydırmaya çalışırlar. Bu göğüs vurma gösterisi aslında bir sinir boşaltım ve uyarı mekanizmasıdır. Genellikle doğrudan bir saldırıdan ziyade bir uzak dur ve sınırlarıma yaklaşma mesajı niteliği taşımaktadır. Fiziksel bir çatışmaya girmek, goriller için hem yüksek enerji tüketimi hem de ciddi yaralanma riski taşıdığı için genellikle son çare olarak başvurulan bir yoldur. Goriller gereksiz risklerden kaçınarak enerjilerini hayatta kalma ve üreme gibi temel ihtiyaçlarına ayırmayı tercih ederler. Gorillerin sosyal yapıları oldukça karmaşık ve iyi düzenlenmiştir. Genellikle bir baskın erkek, yani gümüş sırtlı goril, birkaç dişi ve çeşitli yaşlardaki yavrularından oluşan gruplar halinde yaşarlar. Bu gruplar içinde gümüş sırtlı erkek, ailenin tartışmasız lideri, koruyucusu ve aynı zamanda barışı sağlayıcısıdır. Grubun güvenliğinden ve refahından sorumludur. Eşlerine ve özellikle yavrularına karşı son derece koruyucu ve şefkatli bir tutum sergilerler. Grubun zayıf veya genç üyelerine karşı asla agresif davranmazlar. Aksine onlara karşı oldukça sabırlı, anlayışlı ve nazik olabilirler. Genç gorillerin oyun oynamalarına izin verir, onları korur ve onlara önemli yaşam becerilerini öğretirler. Bu tür sosyal davranışlar onların aslında ne kadar uyumlu, empatik ve barışçıl canlılar olduklarını açıkça göstermektedir. Aile bağları goril toplumunda son derece güçlüdür ve grubun birliği bireylerin hayatta kalması için kritik bir öneme sahiptir. Bu hassas sosyal dinamikler, gorillerin sadece fiziksel güçleriyle değil, aynı zamanda karmaşık duygusal ve sosyal zekalarıyla da dikkat çeken canlılar olduğunu ortaya koyar.